Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamız kutu içerisinde yedi adet kırmızı gülümüz. İlk önce otlarımızı yerleştiriyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi otlarımızı dizdikten sonra cipsolarımızı yerleştiriyoruz. Evet, cipsolarımızı ortaya yerleştirdikten sonra sonra güllerimizi kutu boyunca kesiyoruz. Ve sonra düzüyoruz.
Başladı.
Evet, güllerimizi bu şekilde dizdikten sonra ayıcığımızı yerleştiriyoruz. Evet. Ve sonra kapağımızı kapatıyoruz. Sonra kurdalemizi atıyoruz. Evet. En sonda notumuzu ilave ediyoruz. Evet. Vatana, millete hayırlı olsun. Bakalım bu şanslımız kim? Çalışmamızda, bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere. Naben çiçek sevgiler sunar. İyi günler efendim.